Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Venom airdrop'undan bahsedeceğim arkadaşlar. beş yüz Venom yani iki yüz elli dolara kadar kazanma şansına sahibiz. Tabii bunları adım adım sizlerle e, nasıl yapıldığıyla ilgili neler yapmamız gerektiğini sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle bu airdrop'a katılabilmemiz için bir Gate nokta i o hesabımızın olması gerekiyor. Gate nokta i o hesabı olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına kayıt linkimi bırakmış olacağım. Oradan kaydımızı oluşturup kimlik onaylarımızı K Y C ikiye kadar yapmamız gerekiyor. Ve sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Videomun açıklamalar kısmına etkinlik linkini bırakmış olacağım. Linke tıkladığınızda sizleri böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Etkinliğin bitmesine yedi günlük bir süre var. Toplam ödül havuzumuz elli bin dolarlık bir ödül havuzumuz var arkadaşlar. elli bin dolarlık Venom ödül havuzumuz var. Evet arkadaşlar, buradaki mantığı da sizlerle paylaşmış olayım. Buraya geldiğimizde burada bizlere şans topu ve çekiliş trading topu veriyor. Buradan e, şansımıza çekim diyoruz ve buradan kazanıyoruz. Bu şansları nasıl kazanacağız onlara da değineceğim. Arkadaşlar on adetle başlayıp trading topu olarak yirmi beş K'ya kadar buradan şansımıza düşme potansiyeli var. Şimdi yirmi beş tanesi beş yüz Venom yapıyor arkadaşlar. beş yüz Venom da şu anda iki yüz elli doların üzerinde bir e, kazanç sağlıyor diyebilirim. Tabii daha fazla şans kazanmamız için burada aşağıya doğru sayfamızı indirdiğimizde burada trading bonusu var arkadaşlar. Burada bizlere zaten bahsetmiş. Her gün yirmiye kadar şans kazanabilirsiniz. Yani burada maksimum yirmi tane top kazanma şansına sahipsiniz günlük. Burada sadece trading bölümünden. Yeni arkadaş daveti var arkadaşlar. En fazla elli yeni kullanıcı davet edebilirmişiz. Ve burada yeni kullanıcıların bonusu var arkadaşlar. Ç-, kayıt olduklarında bir çekiliş hakkı. Tabii K Y C iki ile tamamladıklarında. K Y C iki ile tamamladıktan sonra beş yüz dolarlık işlem hacmi tamamlarlarsa bu da Venom'lu olması gerekiyor arkadaşlar. Hem buradan ve, e, üç şans elde etmiş olacak. Buradan da arkadaşlar artı bir şans da buradan elde etmiş olacaklar. Oldu iki şans. Toplamda üç dört şansı burada zaten elde etmiş olacaklar. Bir de kayıttan oldukları için dört beş tane şans alma şansına sahip. Burada borç ver kazana katılırsanız arkadaşlar ilk katılanlarla e, hali hazırda katılmış, eskiden katılmış olanların arasında farklar var. Onu da söylemiş olayım. İlk kazan, ilk katılanlar iki, e, önceden katılmış olan kullanıcılar bir şans kazanabiliyor. Startup görevi var arkadaşlar. Startup kullanıcı ilk kez katılanlara iki şans topu, mevcut startup katılımcılarına ise bir şans topu sizlere burada vermiş oluyor. Ve burada paylaş bölümü var. Paylaştan da elli dolara kadar ödül al-, alabilirsiniz diyor arkadaşlar. Bunun da linkini zaten videomun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşmış olacağım.
Şimdi burada şanslarımız geldikten sonra burada şansımıza ne düşerse arkadaşlar bakarsınız şuradaki yonca, bunlar şanstır arkadaşlar. Bu yoncalar ne işe yarıyor? Şöyle bir şey söyleyeyim. Örnek veriyorum, bu şans topundan aldınız. Bu yoncadan denk geldiyse etkinlik bittikten sonra burada şansınıza e, burada yirmi dolar da geliyor, kırk dolar da geliyor, elli dolar da gelebiliyor, yüz dolar da gelebiliyor. Çünkü ne şansınıza bağlı. Geçen e, bundan e, altı yedi ay oldu arkadaşlar. Öyle bir etkinliği vardı. Burada üç tane şans e, yoncası toplamıştım. Ondan altmış dolar para gelmişti. Normal artı şans topları da burada zaten elli şans topu bir Venom'a denk geliyor. Venom'un fiyatı da zaten halihazırda ortada zaten arkadaşlar. Hemen Venom fiyatına da şöyle baktığımızda elli beş sentlerde şu anda. Tabii bu Venom e, bize ödül yansıyana kadar tekrardan seksen dolar, seksen sent bir, do, bir dolara gelirse tabii buradaki kazancımız artı bir kazanç olmuş oluyor. Onu da ayrıyeten belirtmiş oluyor. Bu fırsatlar her zaman gelmeyebiliyor arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar bu fırsatları değerlendirmeye bakın arkadaşlar. Çünkü ne? Her an böyle bir e, şansınız da yaver giderse buradan çok güzel bir et, e, iki bin beş yüzde kazanabilirsiniz. yirmi beş K'lık şans topunu da trading topunu da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Trading topu demek bildiğiniz gibi elli trading topu e, bir Venom diyor. Burada şans topuna da geldiğimizde şanslar ödül alabilmek için biriktirilecek diyor. Yani ne kadar çok şans topu biriktirirseniz de artı. Yani şans topu dediğimiz burada sarı olan şans toplarımız var. Şurada e, yonca olanlar. Yoncaları ne kadar çok toplayabilirseniz kazancınız o kadar yüksek olur arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Ama trading topları standarttır. elli tane trading topumuz bir Venom'a eşittir. Şans toplarımız bayağı bir kar marjı veriyor arkadaşlar. Bu etkinliğimizin detayları bu şekildeydi. Daha fazla işte gör, e, trade yaparak günlük e, beş yüz dolarlık e, Venom ticareti yaparak burada maksimum ne kadar kazanabiliyormuşuz arkadaşlar? yirmiye kadar şans buradan çekim talebinde bulunuyoruz. yirmi tane top kazanma şansımız var. Bunları da adım adım yapmakta fayda var diyorum arkadaşlar. Etkinlik gerçekten elli bin dolarlık bir ödül havuzunun bence çok ciddi anlamda güzel olduğunu. Bakın beş yüz trading topu, yani beş tane beş bin trading topu alan da var. Bakın beş bin, beş bin alıyor. beş bin tanesi ne yapıyor arkadaşlar? yüz Venom yapıyor. yüz Venom da şu anda elli doların üzerinde bir kar marjı yapıya bizlere burada bırakmış oluyor. Şurada da e, çıkan kullanı bakın iki bin beş yüz, beş trading topu. Bunlar şansınıza kalmış bir şey tabii. Buradaki şansınızı arttırmanız için aşağıdaki görevleri yapmanız yetip artıyor arkadaşlar. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlar bölümüne yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler sizin olsun.